Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zula Mobile'de kasa açılımı yapacağız. Platin e, şey kasası açacağım bu arada. Şuradan hemen iki tane altınımızı çekelim. Bir tane daha çekeceğim. Evet, şimdi marketten, kasalardan, şuradan bir ne kadarımız var bizim? Şöyle bir on sekiz tane aldım. Şöyle de gelip bayağı da bir karakter çıkartacağız. on ay karakter demişim, eklenti. on sekiz tane kasa açayım şimdi. Hemen hızlı hızlı geçeceğim bu arada. İnşallah böyle kuantum falan filan iyi şeyler çıkar. Aha, bir şey geldi ama. A K mekatronik gizleyici. A W P dürbünü geldi. Şu an pek iyi gitmiyor ama sürekli baş çıkıyor. Aga, heh. Bakalım ne çıkacak. A K kırmızı mekatronik aga. Of. Galiba vardı bende zaten. Yani sürekli baş çıktı arkadaşlar. Pek bir şey gelmiyor. Evet. Bayağı altmış dört tane kart çıkarmışız. A K'ye bir bakacağım ben ya. Üst eklenti, onu ön eklenti gizleyiciyi kullanalım. Aksesuar da şu. Tamam. Şimdi silahlarımızdaki değişikliklere bir bakalım. Baronik özellik. Desen aynı, üst eklentisi bu, ön eklentisi bu, alt eklentisi, taktik, yan eklenti, aksesuar pek bir şey değişmemiş. M P beş özelleştir, üst eklenti gelmişti. Evet, az önce şunu kullanırım ben.
Bundan başka pek işe yarar bir şey gelmedi ama olsun. Bence iyi. Neyse hadi görüşürüz.